Değerli Kalbin Zümrüt Tepeleri yolcuları, Kalp Zamanı programına hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kalbimizin en büyük arzusunu ve en büyük korkusunu konuşmuş olacağız. Kurb ve Bu'd makalesini okuyacağız birlikte inşallah. Kurb yakınlık demek, Bu'd uzaklık anlamına geliyor onun tersi olarak. Tasavvufta kurb insanın cismaniyetini aşarak, hayvaniyetini aşarak kalp ve ruhun hayat derecelerine ulaşıp Rabbine yaklaşması olarak tanımlanıyor. Bunun tabii hani Allah'ın kullara yaklaşması şeklinde olduğunu söyleyenler de olmuş ise de diyor Hoca Efendi makalede. Bu görüş çok doğru değildir. Çünkü bu Allah'a bir mekan veya zaman izafe etmeye götürüyor insanı. Ama Rabbimiz zamandan ve mekandan münezzeh. Sonradan oluşan bir yakınlık diyor Hoca Efendi. Sonradan olanlar içindir. Yani sonradan olan hali, durumu değişen varlıklar için ancak sonradan oluşan bir yakınlıktan bahsedebiliriz. Rabbimizin bize yakınlığı ezeli bir yakınlık, genel bir yakınlık. Yani o sonradan oluşmuş bir şey değil. Bizim bu cismaniyet çeperini aşarak, bu hayvaniyeti aşarak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yükselerek elde ettiğimiz yakınlık, kurbu hususiye giren bir yakınlık. Yani özel bir yakınlığa giren yakınlık. Bunun üzerinde duracağız makalede inşallah. Öncelikle kurbu umumiyi tanımlama açısından bir ayet-i kerime var. Her nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Hadid suresinde geçen bir ayet. Her nerede olursanız o sizinle beraberdir. Bu aslında bize Rabbimizin yakınlığını gösteren bir ayet-i kerime. Yani o yakınlığı tanımlayan bir ayet-i kerime. Bu hani sadece Müslümanlara Rabbimizin yakınlığı değil, sadece kendisine inananlara gösterdiği bir yakınlık değil. Her nerede olursanız o sizinle beraberdir. Şaki, said yani günahkar, iyi bir kul fark etmiyor. Hayırlı, hayırsız, canlı, cansız hatta dediğimiz gibi yani zerreden sistemlere kadar herkesi kanatları altına alan genel bir yakınlık, genel bir kurbiyetten bahsediyoruz. Bu ayette ona işaret ediyor. Her nerede olursanız o sizinle beraberdir. Hani alemlerin Rabbi diyoruz, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. O alemlerin hangi alemde olursanız olun diye de belki bunu düşünebiliriz. O işte nebatat alemini düşünün, hayvanat alemini düşünün. İnsanlık olarak hangisine daha yakınsak yakın olalım. Yani o cismaniyet aleminde bulunuyorsak bile Rabbimiz nerede olursak olalım bizimle beraber, bize o ezeli yakınlığıyla birlikte yakın. Evet, bu kurbu umumi herkesi ve her şeyi şemsiyesi altına alıyor. Bir de kurbu hususi var. Bu imana dayanan bir yakınlık. Allah'ın iyi, güzel, doğru dediği şeyleri yaşayıp yerine getirdiğimiz zaman gerçekleştirmiş oluyoruz bu yakınlığı.
Bu insanın imanını derinleştirme yolculuğuna girmesiyle başlayan bir şey aslında. Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor ayet-i kerimede: şüphesiz Allah takvaya sarılanlar ve ihsan şuuruyla iyiliği ve güzelliği takip edenlerle beraberdir. Burada hani takvaya sarılma meselesi var ve ihsan şuuruyla iyiliği ve güzelliği takip edenlerle beraberdir. Maiyet dediğimiz o birliktelik, Rabbimizin maiyeti bu işte takva ehli ve ihsan ehli kişilerle birliktedir diyor. Hoca Efendi bu mertebeyi yakalayanlar için onların nefes alışverişinin şu ayetlerle olduğunu söylüyor. Nefes alırken diyor şüphesiz beraberimdedir Rabbim ve bana yol gösterecektir diye nefes alırlar. Nefeslerini verirken de şüphesiz Allah bizimle beraberdir deyip yakınlık soluklarlar diyor. Yani bu insanın ihsan şuurunu elde etmeye başladıkça o iman, İslam, ihsan çizgisini hep konuşuyoruz. Allah'ı görüyormuşçasına ya da onun bizi gördüğünün farkındalığıyla yaşamak. Böyle bir hayat tarzında, böyle bir yakınlıkta insan bu şekilde nefes alıp veriyor. Şüphesiz beraberimdedir Rabbim bana yol gösterecektir ve şüphesiz Allah bizimle beraberdir ayetleriyle soluk alırlar. Bu kurbu hususi dediğimiz özel yakınlık, özel kurb, imana dayanan bir yakınlık. Peki biz bunu nasıl elde edeceğiz? Hani kurbu umumi noktasında Rabbimiz bize bizden yakın, yani şah damarımızdan da yakın bize, kalbimizle aramızda, ama bu bize bakan yönüyle, uzaklık bize bakan bir şey olduğu için bu uzaklığı aşma adına o cismaniyetten, hayvaniyetten çıkıp kalp ve ruhun dereceye hayatına yükselme noktasında bize düşen nedir? Bunun üzerine duracak olursak, Hoca Efendi kurbu hususide iman şuuru ve ihsan hakikatinin gözde ziya ve cesette can gibi olduğunu söylüyor. Yani gözde ziya, gözün görmesine vesile olan ışık neyse, cesette can neyse, bu özel yakınlıkta da iman şuuru ve ihsan hakikati öyle. O işte ihsana açılmaktan bahsettik, görüyormuşçasına yaşamaktan, görüldüğümüzün farkında olarak yaşamaktan. Bir de iman şuuru diyor. Yani o hani şuuru elde etmek aslında, evet iman ediyoruz Rabbimize ama bunun bir şuur haline gelmesi, bu bilinçle yaşayışımız, hayatımızın artık her detayında bu hani bir havanın odayı doldurması gibi bu bilincin hayatımızı doldurması olarak belki düşünebiliriz. Bu iki temel esasa bağlı olarak da farz ve nafileleri yerine getirdiğimiz zaman kurbu hususi de yol almış oluyoruz. Yani o yakınlık noktasında Rabbimize yaklaşmaya başlamış oluyoruz. Ve bu sonsuz bir yolculuk diyor Hoca Efendi. Yani burada da bu sonsuz yolculukta kanat olarak bize nafileler ve farzlar verilmiş oluyor. Evet, insanı Allah'a yaklaştırmada yolların en emini olarak tanımlıyor Hoca Efendi farzları. En emini, en kestirmesi, en makbulü farzları eda yoludur. Yani birinci olarak yapmamız gereken şey bu farzları yerine getirmek. Ve farzlar bildiğimiz üzere sınırlandırılmış ibadetler. Yani 5 vakit namaz farz. Yani onun 6. vakti farz diyemiyoruz. O yüzden ikinci olarak da nafile ibadetlerde o meseleyi sonsuza açan boyut olmuş oluyor. Yani orada sübjektif olarak insan kendine ne kadar şey yükleyebilirse, Ne kadar sorumluluğun altına girerse, ibadetleri ne kadar derinleştirebilirse derinleştirsin, daha gidecek, daha aşabileceği çok fazla yer var. Daha ulaşabileceği, daha da derinleşebileceği çok nokta var. O yüzden bu şekilde insan sonsuza kanat çırpmaya başlıyor. Sonsuza uzanan bir koridorda kendini bulmuş oluyor ve bu insanın hani bu yola girmişliği de onun farzları olan iştahını arttırır diyor Hoca Efendi. Aynı zamanda da nafilelere de daha istekli, daha iştiyaklı hale gelir. Yani güzel bir doğurgan daire başlamış oluyor. Yani o kurbu hususiye adım atmakla o bizi orada yolda tutmuş oluyor. Bu noktaya ulaşan her ruh diyor Hoca Efendi, Allah'ı sevdiği ölçüde vicdanda da Allah tarafından sevildiğini hisseder, bunu duyar diyor ve kutsi hadiste buyurulduğu üzere hani kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni ona farz kıldığım şeyleri eda etmesidir. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder, sonunda sevgime erer. Farzlarla başlıyor, en kestirme yol dedik ona. Nafilelerle derinleşiyor, sonsuza açılıyor. Böylece sevgime erer diyor. Onu bir sevdim mi artık ben onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli olurum. Benden bir şey isteyince onu veririm. Benden sığınma talep ettiğimde onu himayeme alırım, korurum. Evet, bu şekilde devam ediyor hadis-i şerif ve bu noktaya ulaşan bir ruh Allah'ı sevdiği ölçüde vicdanında Allah tarafından sevildiğini hisseder, duyar dedik. Ve işte bu kutsi hadiste de ifade edildiği üzere artık o kişinin işitmesi, görmesi, tutması, yürümesi doğrudan doğruya Allah'ın meşiyeti dairesinde gerçekleşmeye başlıyor. Yani Allah'ın dilemesi dairesinde gerçekleşmeye başlıyor. Nasıl oluyor? Allah hani onun konuşan dili olmuş oluyor. Konuştuğu şey hakikat oluyor. Duyan kulağı olmuş oluyor. Her şey Allah'ın o meşiyeti yani dilemesi dairesinde gerçekleşmiş oluyor. Diğer bir ifadeyle diyor Hoca Efendi, farzlarla kurbet insanı makam mahbubiyete ulaştırır. Yani Allah tarafından sevilme makamına ulaştırır. Nafilelerle kurbet ise insanı o hareket ve davranışlarını Zat-ı Hakk'a, Rabbimize izafe etme makamıdır. Yani farzlarla sevilme dairesine girmiş oluyoruz. Nafilelerle ise Rabbimiz bizim gören gözümüz, tutan elimiz olmuş oluyor. Böyle bir yakınlık, hani kurbu hususi dediğimiz özel yakınlık içerisinde farzların ve nafilelerin oynadığı rolü bu şekilde görmüş oluyoruz. Evet, bu hani tutan eli olma meselesi de yine bir ayet-i kerimeye dayanıyor. Onları siz öldürmediniz, bilakis onları Allah öldürdü. Attığın vakitte sen atmadın ve lakin Allah attı. Bu ayete bakan bir hakikat. Tabii ki şimdi hani bu hani iradeyle yapılan şeyler, işte farzları eda etmek, nafileleri yerine getirmek, nafilelerde derinleşmek. Ama bu noktada Hoca Efendi önemli bir mevzunun altını çiziyor. Bu hususi yakınlık Allah'ın özel bir teveccühüdür diyor. Ve teveccüh noktasını görmezlikten gelerek onu insanın fiillerine, davranışlarına bağlamak yanlış olur. Yani o şekilde izah etmeye kalkmak yanlış olur.
İrade biliyorsunuz bir şart adi, yani küçük bir şart olarak konulmuş, Rabbimiz tarafından konulmuş. O ona değer verdiği için biz de iradeye değer veriyoruz. Yoksa yani o yakınlığı elde etme meselesi Rabbimizin lütfu olarak gerçekleşiyor. İradeye lütfettiği bir şey ama insanın işte fiillerine ve davranışlarına bağlayarak onu açıklamaya çalışmak yanlış olur diyor Hoca Efendi bunun altını çiziyor. Çünkü yakınlık onun ululuğunun şeyini, ona ait bir şey. Yakınlık rahmete ait, Rabbimize ait, rahmetin bir boyutu olarak karşımıza çıkan bir şey. Uzaklık ise bizim halimiz ve mahiyet boşluğumuzun bir çukurudur diye tanımlıyor Hoca Efendi onu. Rabbimiz bize bizden yakın, biz ona uzağız. Bu uzaklığı aşma noktasında nafileler ve farzlarla kanatlanmaya çalışıyoruz. Ama bu noktada yine Rabbimizin rahmetine, teveccühüne, onun bunu kolaylaştırmasına muhtacız. Evet, iradeyi veren de o, o iradeyi kullanma noktasında gücü veren de o. Gülistan sahibinden bir alıntı yapıyor Hoca Efendi. Dost bana benden daha yakındır. Ne acayip ki ben ondan uzağım. Ne yapıp ne diyebilirim ki? Dost benim yanımda, kucağımda. Oysa ki ben ondan uzağım diyor ve bu aslında burada da hani kurbun, yani yakınlığın kime ait, uzaklığın kime ait olduğunu vurguluyor bu alıntıda. Evet, ne acayip ki ben ondan uzağım, dost bana benden yakınken. Evet, bu uzaklık anlamına geliyor. Kurp üzerine konuşmuş olduk. Uzaklık ve helak manasına gelir diyor Hoca Efendi. Tasavvufta ise başlangıç itibariyle feyizlerin kesilmesi, yani o manevi alemden, Rabbimizden gelen o rahmet yağmurlarının ruhumuzdaki istidatları ortaya çıkartan kabiliyetleri, o şimdi bahar mevsimindeyiz. O yağmurları biliyorsunuz, hani toprağın bağrındaki o tohumları harekete geçirip onlara neşv-ü neva bulduran, onların ağaç olmasına, çiçek açmasına vesile olan yağmurlar, besleyici yağmurların kesilmesi ve haktan uzaklaşma olarak tanımlıyorlar. Başlangıç itibariyle uzaklık böyle başlıyor. Sonuç itibariyle de özel bir inayet, bir yardım olmazsa insanı bu bir mahrumiyete ve bir düşüşe geçirmiş oluyor. Bu bizim elbette ki korkmamız gereken bir şey. Yani kalbimizin en büyük arzusu ve en büyük korkusu olarak başlamıştık makaleye. Firar ve itisam makalesini de ele almıştık daha önce. Firar kaçmak demekti, itisam da sığınmak demekti. Bizim sığınacağımız yer kurb, kurbiyet, yakınlık. Kaçacağımız şey ise bu. Yani aslında temel meselemiz bu. Hatta cennet ve cehennemi de böyle tanımlamak mümkün. Yani Hoca Efendi buna da değinecek. Rabbimiz bize öyle bir sevgili ki onun yakınlığı cennet. Ve öyle bir sevgili ki uzaklığı cehennem. Yani cenneti isterken istediğimiz şey aslında Rabbimizin yakınlığı. Cehennemden ona sığınırken yine sığındığımız en büyük şey onun uzaklığı, onun rızasının olmaması orada.
Evet, şimdi hani kurp ve budun derece ve derekeleri de var elbette ki. Yani yakınlığını düşünün, işte avam bir müminden, avam, havas, ehasül havas diyoruz ya, öyle işte evliyalar, asfiyalar, ebrarlar, mukarrebinler, öyle bir derecelendirmesi var. Çok hani gerçekten sonsuza kadar uzanan bir derecelendirme düşünün. Ve budun da aynı şekilde derekeleri var, aşağıya doğru inen mertebeleri var. Ve bu mertebelerde, yani budun, uzaklığın en dip derekesinde de şeytanın bulunduğunu söylüyor Hoca Efendi. Yani o en uzak varlık olarak orayı şeytan almış durumda. Evet, şimdi kurp ve buğut dedik, hani bunlar hem Rabbimizin teveccühü hem ondan mahrum kalma meselesi. Bunların bizde hani bizi bir yere konumlandırmış oluyor kurbiyet noktasında, Allah muhafaza ya da budiyet noktasında. Ama bunun yanında bir de bizim ne hissettiğimiz meselesi var. Yani hani kulun, yolcunun kendini nerede gördüğü meselesi var. Bu noktada da farklılık gösterebiliyor bu mesele. Mesela diyelim en büyük ikram, ikramın hissettirilmemesi şeklinde olduğu zaman akrabul mukarrebin, yani en üst seviyede yakınlığa mazhar olan birisi, en yakınlardan yakın olan birisi kendi yakınlığını bilemeyebiliyor. Bazen de uzak olmasına rağmen o uzaklığı sezemeyebiliyor. Hani o yakın veya uzak olmak meselesi var. Bir de o yakınlığı duymak ya da duymamak meselesi var. Bazen yakın olmasına rağmen kendisini uzak sanıyor. Bazen uzak olmasına rağmen o uzaklığı fark edemiyor. Bunların da tabii ki hani yakın olmasına rağmen yakınlığını bilmemesi en büyük ikram olarak tanımlanıyor tabii ki. En büyük ikram, ikram hissettirilmemesi diyoruz. Ama buğdun, yani uzaklığın sezilememesi çok korkunç bir şey. Çünkü o zaman insan yakınlık niyetinde de bulunamıyor, yaklaşma niyetinde de bulunamıyor. Adım da atamıyor ki çünkü konumunu yakın görüyor. Allah muhafaza. Rabbim bizi böyle bir halden muhafaza buyursun. Bazen de diyor Hoca Efendi, sekir hali hakim olur. Yani insan o manevi sarhoşlukla yakınlığı da uzaklığı da ayırt edemez diyor ve o kişilerde yakınlık iştiyakı ya da uzaklık endişesi görülmez diyor. Hani orası gerçekten sekir bir hal, manevi sarhoşluk hali dediğimiz ve şöyle bir alıntı yapıyor bu konuya dair, sanırım açıklayıcı olacak. Cami, sen yakınlık ve uzaklık endişesine düşme. Zira aslında ne uzaklık, ne yakınlık, ne vuslat, ne de ayrılık diye bir şey yoktur buyruluyor. Şimdi tabii ki bu sermest, mest olmuş bir ruhun düşüncesini ifade şekli. Ne uzaklıktan, ne yakınlıktan, ne kavuşmaktan, ne ayrı kalmaktan bahsedebiliyor. Böyle bir halde bir sekir halinin insandaki tezahürü, kendini gösterme şekli. Evet, şimdi bir de şöyle bir nokta var son olarak değineceğimiz. Hani bu buğdun, yani uzaklığın ürperticiliği yanında, onun bir mahrumiyet oluşunun yanında bazı ruhlarda vardır ki diyor Hoca Efendi, kurbun yani o yakınlığın mehabet esintileri karşısında tir tir titrerler. Havf ve haşyet konusunu da ele almıştık. Hani o Allah korkusu, Allah saygısı aslında, hani korku maalesef yanlış anlaşılabiliyor ama o saygı, hani Büyük birinin huzurunda olmanın verdiği o saygı. Buna da kurbu sultan ateşi suzan buvet, yani sultana yakınlık yakıcı ateştir beytiyle bu manayı anlayabiliyoruz. Sultana yakınlık evet yakıcı bir ateştir. O yakıcı ateşin, o oradaki o konumun hassasiyetinden dolayı bazı ruhlar da tir tir titrerler ve bu hisler içinde olurlar. O yakıcı ateşin içinde olurlar. Bir de kurbun böyle bir boyutu var. Bu bazı ruhlar için geçerli bir şey. Bütün bunlara rağmen diyor Hoca Efendi, kurb üns esintilerine açık, o yakınlık, üns dediğimiz yakınlık esintilerine açık, cennet yamaçlarına benzetilecekse burada da mahrumiyet ve hizlan gayyaları demek uygun olur. O kaybetmişlik, mahrum düşmüşlük, onun en dip yerini şeytanın doldurduğu, en dipte şeytanın olduğu bir kuyu olarak düşünmek uygun olur. Ne demiştik? O öyle bir sevgili ki yakınlığı cennet, uzaklığı ise cehennem. Rabbim bizleri kendine yakınlardan yakın, o en yakınlardan eylesin. Ve her an her an o yakınlığı duymayı bizlere bahşetsin. Bu her an her an o yakınlığı yudumlama meselesi de tasavvufta şarabı eynema yudumlamak olarak geçiyor. Yani hani demiştik ya, siz nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Orada nerede olursanız olun eynema kelimesi bir şarap gibi. Nerede olursak olalım o şarap bize sunuluyor. Önemli olan onu yudumlayabilmek. Onu yudumlayabilmek için de kalbimizin inkişafı gerekiyor elbette ki. Onu da nasıl yapıyoruz makalede görmüş olduk. Öncelikle farzlarla, sonra nafilelerle iki kanadımızı elde etmiş ve böylece yakınlığın o sonsuz semalarına kanat açmış oluyoruz. Rabbim inşallah bizi yakın olanlardan eylesin.